Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tavuklu ve mantarlı bir kebap yapacağız. Ben tavuklu mantarlı dedim fakat bu yemeğin başka bir adı varsa bilmiyorum. Eğer bilen varsa bana yorumlarda yazıp gönderirse sevinirim. Şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerim 750 gram tavuk göğsü, 1 adet kapya biber, birkaç tane sarımsak, küçük bir soğan ve baharatlarım olacak. Bunları blenderdan geçireceğim. Tavukları bir tur blenderdan geçirdim. Geri kalan malzemelerimi de ekleyip baharatlarla birlikte blenderdan geçirme işlemine devam edeceğim. Malzemelerimi ekliyorum blender'a. Sarımsaklar dondurucudan çıktığı için size kötü görünebilir. Kekik, bir çay kaşığı kadar kekik ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Hepsini blenderdan geçireceğim. Blenderdan çektiğimiz tavuk kıymamız, sebzelerimiz ve baharatlarımızla oluşturduğumuz köftemiz hazır. Bir kenarda ayıkladım, limonlu suda beklettiğim mantarlarım var ve domates ve biber. Bir de böyle küçük şişlere ihtiyacım olacak. Yapımı oldukça basit. Mantarı alıyoruz. Şişimize sapladık. Buradan mantarımızın büyüklüğüne uygun bir şekilde köfte alıp elimizle geçirdik. Diğer bir mantarı da üstüne kapatıyoruz. Köftesi biraz küçük geldi. Biraz daha köfte ekleyeyim. Köftemiz bolca oldu çünkü.
Üzerine bir adet domates, bir tane de biber takıyorum. Bir tane daha gösterelim. Mantarımızı ters tarafından taktık. İçi boş kısmı üste gelecek şekilde. Yaptığımız köfte harcından ekledik. Diğer mantarı da tam tersi şekilde üstüne kapatıyoruz. Şöyle bir çok sıkmadan düzeltiyorum. Bir tane domates, bir tane biber. Diğer şişlerimi de bu şekilde hazırlayacağım. Bu yemeğimi fırında pişireceğim. 180 derecede. Üzerini yağlayıp fırına atacağım. Şişlerimi bu şekilde hazırlayıp tepsiye dizdim. Şimdi üzerine biraz tuz ve yağ gezdireceğim ve fırına atacağım. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Yemekle ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. 750 gram mantar almıştım ve 750 gram tavuk kıyma kullanmıştım. Mantarın verdiği fireyi hesap etmediğim için kıymam fazla geldi. Ama o kıymaları ziyan etmedim. Onları da hamburger köftesi yaptım. Onları da başka bir şekilde değerlendireceğim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni takip eden herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.